Minecraft şu haritamızda oynayacağız. Şu ezilen haritamız. Yapamadığımız haritayı oynayacağız. Kafam niyeyse böyle. Anladım canlı yayını. Sonunda nasıl yapılıyor anladım. Kaç kişi izliyor arkadaşlar? Çok heyecanlıyım. İlk canlı yayını. Hadi. Arkadaşlar öyle bir heyecanlıyım ki hissedemezsiniz. Hadi bir kişi olsun en azından arkadaşlar. Yorum yazsın. Aa, bu yaratıcı dünyası video yaptım. Hangi dünyaya gireyim? Hangi dünyadaydım? Yeni dünya oluşturayım. Oluşturdum. Sıfır kişi şu an. Hala sıfır kişi. O kadar abone değil diyedir galiba. İlk abonemi alır mıyım canlı yayından? Sizce arkadaşlar? Bekleyin arkadaşlar, canlı yayını durduruyorum. Şimdi devam ediyor. Bunu bir yere sokayım. Yere bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Burada köy vardı, bir şey değil mi? F sosunucu. Beklemezdim bu kadar iyi olduğunu. Envanter korumayı açayım arkadaşlar. Öldüğümüzde bir şey olmasın. Ben öyle oynuyorum yani. Envanter. Arkadaşlar bir YouTuber vardı. Onu canlı yayına girdim. Minecraft çekiyor. Bir şey söylemiyor. Nasıl canlı yayında ekran kaydı yaparsınız? Öyle bir gıcık ediyor ki bir görseniz. Bir de ben ona neymiş laf atmışım. Aynen kanka. Odun kıralım biraz. Kendimize taş eşyalar yapalım. Canlı yayındayız ya arkadaşlar, iyi oynayamıyor.
Bekle. Bekleyin arkadaşlar. Ayarları düzelteceğim. Allah, buradan değil mi? Yok, buradan değil Allah. Tek bunu yapacaktım. Almışızdır odunları. Şimdi gidip köy bulalım. Sonra kendime taş eşyalar yapacağım zaten. Canlı yayında ilk kere oynayamıyor arkadaşlar. Zor oynanıyor biraz. <laughs> Bir de kafam gel dönük değil, böyle olmalı da böyle oynayamam. Yani öyle. Bir gün öğreniriz. Yok, köy bulamıyorum. Gidip bu mağaraya gideyim. Nerede? Tahta kazma yapıp taş kazalım. Taş kazma yapalım kendimize. Nerede ya? Canlı yayın ekranı hiçbir şey göstermiyor. Çıkar mısın? Sevdirecek insan arkadaşlar ya. Hadi yeter, dokunmuyorum o sonunda. Yeter bu kadar taş eşya yapmaya. Dokunur musun? Dokunur musun? Şapa da yapalım galiba, köy buluruz sonra. Envanter düzeni. Ver bana. At var, köy alabilir. At olduğunda galiba direkt köy bulunuyor zaten. Buradan da kömür alalım.
İlk demirimiz hayırlı olsun. Orada demir gördüm, onu alacağım. Canlı yayını şey yaparken öldürüyordu beni köpek. Çok canavar var. Gidelim biz en iyisi. Ya da gitmeyelim. Abicim takip etme bu kadar. Bir demir alacaktık. Nerede o ya? İskelet yapacağın işin. Orada demir mi var yok mu? Ne yapıyor? Çok güzel mağarada öldük be. Allah. Neyse gidip köy bulalım. Burada vardır bir köy. Hala sıfır kişi ya. Kaç abone olmamız lazım çok görüntüleme alması için? Hiçbir şey yok. Da hem de hayvan kadar büyük. Burada demir olur mu? Burada mağara yok. Bazen oluyor, ben çünkü yürüdüm de. Hmm, hmm, hmm. Bir köy. Köy bu. Aha burada kesin köy vardır, bir şey değil mi? Bir köy bulmak istiyoruz. Köy. Köy ver bana, köy ver. Yemek de istiyoruz. Yani seni istiyoruz. Tak. Tak. Bakayım bir buradan.
Buraya gideyim bir bakayım. Köy var mı? Hmm. Ölmedim en azından. Yüzde yüz arkadaşlar şey yaptım mı kötü yorumlar olacak. Ben biliyorum kötü yorum olacak. Hiç kimse de beni izlemiyor. Bazılarının hesabı üç yüz abone, benden fazla kişi izleniyor ya. Benim hesabım dört yüz abone değil mi lan? Arkadaşlar teşekkürler bir de dört yüz abone için. Burada vardır. on saattir vardır diyorum, çıkmıyor. Artık atsa dedi. Köy bulmak istiyorum. Çok. Benim kılıcım tükenecek lan. Ne ara o kadar vurdum kılıçla. Köy bulunmalı. Cidden bulunmalı. Yoksa boku yiyeceğiz. Derken eski yere döndüm galiba. Ben bir de koordinatları açmayı unutmuşum. Birazdan açacağım. Üstte ya köy varsa. Üstte bence yağmacı var bu sefer. Yürüyemiyorum daha. Arkadaşlar. Söyle bana.
Söyle bana. Üste çıkmalıyım. Çıkacağım da. <laughs> Her o üste çıkacağım. Çıktım. <laughs> Allah, on saattir creeper sesi geliyor. Sa. Oha. Öldüm ben. Zamansızlıkla var. Siz isteyin. on üç dakikadır canlı yayın yapıyorum. Hiç kimse yorum atmamış. Bu ne biçim bir şey. İzlenme bile almamışım. Galiba sonraki canlı yayında çok alırım. Nereden bileyim ya. Yok, izlenmiyor. Diyorlar alt kanalı çok kötü. İzlemiyorlar. Arkadaşlar bu kadar yeter ve bay bay. Hadi kapatalım.